Ahmet Usta'nın mutfağından bamya yemeği tarifi. Malzemeler: bamya, domates, soğan, sarımsak, yeşil biber. Yapımı için hemen ocak başına geçelim. Bamya yemeği yapımı için yarım su bardağı çiçek yağı ilave edelim. Doğramış olduğumuz soğanları pembeleşinceye kadar kavuralım. Kavrulan soğanın üzerine yeşil biberi ilave edelim. Daha sonra yarım yemek kaşığı domates salçası, 2 tatlı kaşığı pul biber, yeteri kadar tuz, yarım tatlı kaşığı kuru nane. Malzemeyi olduğu gibi kavuralım. Doğramış olduğumuz, hazırlamış olduğumuz sarımsakları ilave edelim. Dilerseniz kıymalı, tavuklu, etli, kuşbaşı etle kullanabilirsiniz. Et pahalı olduğu için biz etsiz yapıyoruz. Karabiberi ilave edelim. Salçanın kokusu gitmesi için iyice kavurdum. Bütün bamyaları üzerine ilave edelim. 2-3 dakika kadar bamyayı kavurup bütün domatesleri ilave ettim. Domates bamyanın 3'te 2'si olabilir. Bol domatesi olsa çok iyi olur. Bamya domatesi sever. Daha sonra hazırlamış olduğumuz suyumuzu üzerine ilave edelim. Su miktarını siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İsterse sulu, isterse az sulu olarak tercihinize kalmış bir şey.
Şu şekilde suyunu ilave ettim. Üstünü geçmeyecek şekilde suyunu ilave ettim şu anda. Kapağını kapatıp bamya yemeğimizi pişirmeye bırakıyoruz. Kaynamış olan bamya yemeğimizin içine 2 dilim limon sıkalım. Kabuğuyla beraber içine atalım. Bu şekilde bamya tam piştiğinde altını kapatıp 20 dakika yemeğimi dinlendirip servise alalım. Eşkili bamya yemeğimiz hazır. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız. Ahmet Usta'nın mutfağından bamya yemeği tarifi.